Baba yardımcı olacak. O sırada onlarla ilgilenecek, hakaret etmeyecek, baskı göstermeyecek. Benim lise 1'e giden oğlum bana öyle derdi. Ya baba gene aşık olmaya başladım ben derdi. Ya oğlum hayrola sen ya geçen gün bana dedin ya ben bundan vazgeçtim. Ya başkasına tutuldum ya diyor. Oğlum bak tutulabilirsin, olabilir. Bunlar yani gençsin, yavaş yavaş erginlik çağına giriyorsun. Zamanı gelince hepsi olacak. Tutul ama takılma iyice falan diye ben o takılırdım. Yani bir gün sordum. Ya baba dedi, benim evleneceğim kızı sen mi beğeneceksin ben mi beğeneceğim dedi. Bir endişesi var bak. Dedim oğlum sen beğeneceksin ben de beğeneceğim. Görüşeceğiz, istişare edeceğiz. Onun için bizde istişare eksikliği vardır. Ve şavirhum fil emr sözü ayeti. Ya Muhammed bir iş yaparken ashaba danış diyor. Bak ashab mı büyük peygamber mi büyük? Ashaba danış diyor iş yaparken. Bazıları onlar daha iyi biliyor. Öyleyse eşler birbirlerine danışmalı. Danışma, devlette danışma, idarede danışma, kurumda danışma, dernekte danışma. Eğer bir yerde danışma yoksa başarı olmaz. Aman bunu da ihmal etmeyelim. Bu konuda yani alınganlık olmaz. Bülûğ çağına erişen çocuk için çocuk getirirken bardağı kırıyor. Veya sofrayı. Annesi bizim o tarafta bir söz var çocukluğumdan kalma. Hadi kızım hadi. Bunun böylesi bir de yarın evlenecek. Kayınası olacak, kaynatası olacak işte. Bir suyu bile getiremedi. İşte onların önüne nasıl yemek koyacak, nasıl? Bunlar yanlış şeyler. Geçti bunların artık çağı. Ve çocuk kişiliğini bulabilir mi? Bu çocuk kimliğini bulabilir mi? Onun içindir ki değerli dinleyenlerim, burada da dikkatinizi çekiyorum. Halası kılıklı, dayısı kılıklı böyle şeylere girmeyin. Onu küçümsemeyin yani. Efendim, bir başka konuyu da size söylemek istiyorum ve bitiriyorum. 4 tip aile var. Baskıcı aile, tutarsız aile, çift başlı aile, mutedil aile. Baskıcı aile, bahsettim biraz. Çift başlı aile, anne baba, başlar ayrı. Tutarsız aile. Bunlardan olmayacağız. Peygamberimizin tavsiye ettiği mutedil aileden olacağız. Ve sonuç olarak değerli dinleyenlerim 2 dakikada şunu söylemek istiyorum. Evlilikte eşlerin ihtiyaçları şunlardır. 1. Sevgi ve güven. Şartsız sevgi ve güven. Geziye gidecek, pikniğe gidecek. Bak nasıl buraya geldiler. Buraya geldiğiniz gibi birbirinize destek vereceksiniz. İlgi ve destek almak için değil, vermek için. Problemleri çözmek için. Cinsellik çok önemli bir şey.
Arkadaşlar ben azdırılmış cinselliğe karşıyım. Bastırılmışı da karşıyım. Azdırılmışa karşıyız biz. Bastırılmışa da karşıyız. Ama dikkat edin, evlilikte ve ailede en önemli şey cinselliğin tatminidir. Sağlıklı olarak bunun yürümesi lazımdır. Nice problemler vardır bizde, gün yüzüne çıkmıyor. Ama onlar arka planda o problemler vardır ve bunlar cinselliğe dayanır. Eşler bu konuda birbirlerine görüşebilmeli. Problem varsa yardım da alabilmeli, çekinmemeli. Anne baba sorumluluğu içerisinde olmak gerekir. Çocuk büyütme sorumluluğu ve paylaşma her birimizin görevi olmalıdır. Doğrudan ve açık iletişim olmalıdır. Suskunluk, saldırganlık, yönlendirme, içine kapanma, ihtiyaçların ifade edilememesi mutluluğu engeller, mutsuzluğu doğurur. Bunu unutmayacağız. Beraber gezintiler yapılmalı. Konferanslar, toplantılar, alışveriş, yürüyüş yapma, koşu yapma, nişanlar, düğünler. Bunlar her birimizin görevi olmalı. Bir diğer konu, birbirleriyle eşler birbirlerini geliştirmeli. Yani eğitim, kültür, teşvik. Bakın bu Kutlu Doğum Haftası dolayısıyla geziyoruz böyle. Her tarafta hanımlar geliyorlar, orada efendim çeşitli etkinlikler yapıyorlar, konuşmalar dinliyorlar. Bunların fevkalade ben faydalı olduğu kanaatindeyim. Bir diğer konu, kişisel serbestlik tanınmalı. Kişisel serbestlik hakkı. Eşlerin kendilerine göre arkadaşları olabilir, faaliyetleri olabilir. Kimlik ve kişiliklerin gelişmesi buna bağlıdır. Maddi destek ve ekonomik güven orta bir yol izlenmelidir harcama konusunda. Değerli dinleyenlerim, aile birlik içinde olmalıdır. Dışarıya karşı. Dışarıya karşı birlik içinde olmalıdır. Eğitimde, öğretimde, sevgide, saygıda. Bir araya dediğim gibi yemek saatlerinde, sohbet saatinde gelmelidir ve birbirleriyle sohbet edebilmelidir. Bir olay İzmir'de, çarşıda olan bir tüccar hayatı boyunca bir yere gidiyor. Patron bir adam, kimse bir şey diyemiyor. Bir hanımın yanına gidiyor. Hanımla yani irtibat halinde. Evli bir adam. Öldükten sonra <clears throat> hayatta çocuklara bir şey diyemiyorlar ama hanıma gidiyorlar. Ya diyorlar, babam durmadan buraya gelirdi. Siz evli miydiniz, dostu muydunuz? Hayır diyor. Babanız diyor bana o anlamda elini sürmedi. Ama babanızın sohbete ihtiyacı vardı diyor. Annenizle sohbet edemiyordu. Kopukluk vardı. Benim yanıma gelir sohbet ederdik. Benim yanımda aradığını bulur ve giderdi. Benim dostum o anlamda diyor yani bakın. O bakımdan ev işlerinde sorumluluk paylaşılmalı. Manevi değerlere hep beraber sahip çıkılmalı. Efendim şimdi ben tabii biraz da hızlı konuşmaya çalıştım. Bu süreyi aşmamak için. Tam aştım mı onu da şu anda bilemiyorum ama aşmamak için dediğim gibi size tecrübelerime dayanarak, bildiklerime dayanarak, Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimiz'den bazı örneklerle ailenin önemi ve ailenin bazı problemleriyle ilgili bilgi sunmaya çalıştım.
Kusurlarım varsa özür diliyorum, affedin. Ancak dediğim gibi bu kitap size dışarı çıkarken 32 sayfa bir forma takdim edilecek. Lütfen bunu gittiğinizde okursanız burada eksik kalanlar tamamlanmış olur. Hem daha rahat bir düşünme imkanı bulursunuz. Efendim hepinize çok teşekkür ediyorum. Sayın Büyükelçimiz lütfettiler, geldiler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Hanımefendilere, beyefendilere teşekkür ediyorum. Peygamberimizin Hazreti Ali'ye öğrettiği dua ile bitirmek istiyorum. Ya Ali diyor, sana bir dua öğreteyim. Buyur diyor. Ya Rabbi bizim hepimize hidayet nasip eyle, imanı kamil nasip eyle, ahlak-ı hamide nasip eyle, ruh, akıl ve beden sağlığı içerisinde dengeli bir ömür nasip eyle diyorum. Sevgi ve saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.